Uzun yıllar Mehmet Akif Ersoy Mahallesi eski Tapu Kavşağı'nda bulunan makine ikmal ve bakım onarım tesisleri, tüm teknik birimleriyle Sivas Valiliği himayelerinde Sivas İl Özel İdaresi tarafından Osman Seçilmiş Parkı'nın karşısındaki yeni modern tesislerine kavuştu. Senelerce şehrin içinde kalan tesisler, kalabalık bir görüntünün yanında trafik güvenliğini de sıkıntıya uğratmaktaydı. Bugün yeni hizmet binalarımızın açılışıyla şehir trafiği ve görünümüne de nefes aldıran bir projenin de açılışını gerçekleştirmiş olacağız. yetmiş bin metrekare alan üzerine uygulanan projede on bin beş yüz seksen yedi metrekarelik inşaat alanı ve sosyal donatılarla Sivas'a yakışan modern tesisimiz, Sivas İl Özel İdaresi Teknik Hizmetler Yerleşkesi olarak hizmetine devam edecektir. Yerleşke içerisinde Makina İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, Su ve Kanal Hizmetleri Müdürlüğü ile Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü yer alıyor. İdari binaların yanı sıra teslim merkezi, yemekhane, kapalı ve açık otopark, lastikhane, atölye, atık merkezi, depo merkezi ve sosyal donatılarla daha modern yapıya kavuşan tesisimiz, daha kaliteli ve donanımlı bir şekilde Sivas ilçe ve köylerine hizmet vermeye devam edecektir. Diğer yandan Sivas İl Özel İdaresi, Sivas'ın kırsalında daha nitelikli hizmet sunabilmek için karargahının yanı sıra filosunu da güçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda yeni alınan greyderler, çöp kamyonları ve pick-up'lar da teslim edilerek hizmete başlıyor. Gerek insan kaynağı, gerek lojistik imkanlarıyla şehrin lokomotif kurumlarının başında gelen Sivas İl Özel İdaresi'nin güçlenmesine öncülük eden başta Sivas Valimiz Sayın Yılmaz Şimşek olmak üzere kıymetli milletvekillerimize, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz Sayın Kadir Algın'a, İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Hakan Akkaş'a ve tüm meclis üyelerine, Teknik Hizmetler Yerleşkesi tüm birim ve sahada çalışan mesai arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Modern tesisimiz Sultanşehir Sivas'ımıza hayırlı olsun.
Belediye Başkan Vekilim, Sayın Başsavcım, kıymetli katılımcılar. Bugün burada Sivas Valiliği himayelerinde Sivas İl Özel İdaresi Teknik Hizmetler Yerleşkesi'nin açılış programına katılımınızdan dolayı öncelikle hepinize saygılarımı sunuyorum. İçerisinde bulunduğumuz yer yetmiş bin metrekarelik alana sahip olup ana temelde Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü, Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü, Su ve Kanalizasyon Hizmetleri Müdürlüğü, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü birimlerinden oluşmaktadır. Ana hizmet binalarımızın yanı sıra az önce videoda da görüldüğü üzere lastikhane, levha atölyesi, akaryakıt istasyonu, yedek parça ambarı, merkez atölye, yemekhane, otopark, depolar, atık merkezi, kantar ve spor sahaları gibi sosyal donatı alanlarıyla tam bir yerleşke statüsündedir. Eski tesisimizin şehrin ortasında kalmasından dolayı ortaya çıkan sorunlar sebebiyle yeni tesisimize burada başladık ve süratle tamamladık. Sivas'ın kırsalına hizmet götüren bu kurumun teknik hizmetleri artık buradan gururla hizmet vermeye devam edecektir. Yine ülkemizin coğrafi olarak en büyük ikinci yüz ölçümüne sahip yeri olan Sultan şehrimizin bin iki yüz otuz dört köyü ve diğer mezra gibi yerleşim yerleriyle iki bine yakın bir yerleşim yerine hizmet götürüyoruz. Bu da önemli bir ekipman ihtiyacı demek, greyder demek, çöp kamyonu demek. Kırsalda yine bu faaliyetlerimize devam ediyoruz. Örneğin çöp toplama faaliyetlerimizin bir kısmını belediyelerle yaptığımız protokoller üzerinden hak ediş ödeyerek, bir kısmını da ilçe köylere hizmet götürme birliğine birazdan teslim edeceğimiz araçlar gibi alarak kendi vasıtamızla yürütüyoruz. Bu kapsamda burada sembolik olarak birkaçının ilçe kaymakamlarımıza teslimi yapılacak makinalarımızın şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu kapsamda yeni alınan greyderlerin, çöp kamyonların, ekskavatörlerin, pick-up'ların kazasız belasız Sivas coğrafyasında güzel hizmetlerde kullanılmasını temenni ediyorum. Bugün elinizde sınırsız imkan olsa dahi üretim şartlarından dolayı bu tip bir yatırımı gerçekleştirebilecek çok az sayıda kurum bulunuyor. Bir yandan bir kısmı hibe olan bugünkü güncel değeri ile içerisinde bulunduğumuz alanın yaklaşık maliyeti üç yüz milyon T L'yi teslim edeceğimiz, burada sembolik teslim yapacağız ancak tamamı yüz milyon T L'yi bulan ekipmanlarla birlikte Sultanşehir'e imzasını attığımız işlerden birinde bugün bulunuyoruz. Ben sıcakta sözlerimi çok daha fazla uzatmadan benim için yine önemli olan bir kısma geçmek istiyorum. Bu proje devam ederken ilimizde görevine başlayan Sivas Valimiz Sayın Yılmaz Şimşek ilk incelediği projelerden bir tanesi burası olmuştu. Ve şahsıma her türlü yetkiyi vererek burayı alnımızın akıyla bitirme konusunda talimatlandırmıştı. Başta himayesinde kurumumuza güç verdiği, bizleri her türlü konularda desteklediği için Sayın Valimizin şahsında Sivas Valimizin bütün ekibine, şahsım, kurumum adına şükranlarımı sunuyorum.
Yine tamamen kendi talimatlarıyla başladığımız iş makinelerinin alım sürecinde verdiği sonsuz desteklerden dolayı kurumumuz adına, şehrimiz adına kendisine minnettarız. Daha sonra bu tip projelerde siyasi ve bürokratik işbirliğinin ortak çabası olması gerektiğini bilen birisi olarak yakın zamanda görevini devretmiş olan bütün Sivas milletvekillerimize çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle burada bu süreçlerin, ki Hakan Başkanımız e, o da bahsedecektir, yakinen biliyor. Ankara ayağını çözebilmek bazen sorun teşkil ediyor. Bunda her zaman kapısını çaldığımız başta Sayın Bakanımız İsmet Yılmaz Bakanımıza, milletvekillerimize özellikle bir teşekkür de hem eski yerin taşınmasında hem de yeni yerin altyapısının hazırlanmasında her konuda destek veren Sivas Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Bilgin'e ve ekibine, göreve geldikten sonra da projemize aynı hassasiyetle yaklaşan ilimizin kıymetli yeni milletvekillerine, kıymetli mülki idare amirleri ailemize ve bizden önce emek vermiş olan tüm valilerimize, genel sekreterlerimize, bu işin ana mimarlarından olan İl Genel Meclisi Başkanımız Hakan Akkaş'ın şahsında bütün İl Genel Meclisi üyelerimize, özellikle makinaların teslimi sürecinde çok hayati destekler veren İlbank Yönetim Kurulu üyelerimize, özellikle Sayın Bakanımız Habib Solak'a, sahada emek veren Plan Proje Müdürlüğümüzden tutun da Mali Hizmetler Müdürlüğümüze, İmar Kentsele, Emlak İstimlak'a kadar adını sayamadığım bütün birim müdürlüklerimize, burada işi yapan yüklenici firma kendi şirketimiz olan Burucu A Ş Genel Müdürü ve ekibine, sabreden bütün mesai arkadaşlarımıza, Sivas Valiliği himayesinde, bunu özellikle söylemem lazım Sayın Valim, liderliğinizde ÇEDAŞ, AKSA, bütün kurumlar bize sonsuz destek verdi. Sivas Valiliği himayesindeki bütün kamu kurum ve kuruluşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Sultan şehrimiz Sivas'a hayırlı olsun, saygılarımı arz ederim.
Belediye Başkan Vekilimize çok teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Sivas Valimiz Sayın Yılmaz Şimşek Beyefendi'nin kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Valim.
İlimizin çok değerli protokolü, kıymetli misafirler, kamu kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın ve siyasi partilerimizin yine çok değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, değerli mesai arkadaşlarım, Öncelikle ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizleri en içten duygularla, saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün mutluyuz, gururluyuz. Sivas Özel İdaresi Teknik Hizmetler Yerleşkesi'nin açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Yine aynı şekilde yeni aldığımız iş makinelerinin de teslim törenini hep birlikte icra ediyoruz. Sözlerimin başında bu yatırımların ilimiz için, ülkemiz için, köylerimiz ve şehrimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yine bu yatırımlarda emeği geçen tüm kurumlarımıza ve herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli katılımcılar, değerli misafirler, bildiğiniz üzere İl Özel İdareleri iki bin beş tarihli beş bin üç yüz iki sayılı kanunla, kanunla il halkının mahalli müşterek nitelikteki ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulan ve karar organları seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan idari ve mali özelliğe sahip kamu tüzel kişileridir ve mahalli idare kuruluşlarıdır. İşte bu amaç doğrultusunda İl Özel İdaremiz kuruluşundan beri özellikle kırsal kesimde yaşayan vatandaşlarımızın mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak, halkımızın hayat standardını yükseltmek için gayretle çalışmaktadır. Meclisimiz ve encümenimizin aldığı kararlar doğrultusunda vatandaşlarımızın taleplerini ve ihtiyaçlarını gözeterek ilimiz genelini kapsayan etkin ve verimli çalışmalar gerçekleştirmektedir. Tüm bunları yaparken de kendini her geçen gün yenilemekte, geliştirmekte, hizmet kalitesini ve kapasitesini de yükseltmektedir. İşte bugün yaptığımız açılışlar da bunun bir göstergesidir. Bugün hizmete açacağımız makine ikmal tesisiyle idaremiz yeni modern yerleşkesinde daha sağlıklı, daha hızlı ve daha konforlu hizmet verme imkanına kavuşmuş oluyor. Aynı şekilde aldığımız yeni iş makineleriyle de halkımıza daha hızlı ve etkili hizmet verme imkanımız doğmuş olacaktır. Değerli misafirler, ilimizin kıymetli protokolü, Sivas, Sivas İl Özel İdaresi'nin temel prensibi ve amacı önceliğe ve ihtiyaca göre kırsala hizmet götürmektir. Ancak İl Özel İdaremiz sadece köylere yol, kanalizasyon veya köprü yapan bir kurum değil, aynı zamanda Sivas'ın her alanda lokomotif gücü ve vizyon belirleyen bir kurumudur. Memnuniyetle belirtmek isterim ki bu noktadaki en büyük gücümüz birlikte ve uyumlu çalışma kültürümüzdür.
İdaremiz ile meclisimiz arasındaki uyum beraberinde hizmetleri ve başarıyı getirmekte, İl Özel İdaremizin yaptığı çalışmalarda her zaman ülke genelinde dikkat çekmekte ve takdir görmektedir. İnşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız bu yıl içerisinde de yine bu birliktelik ve beraberlik içerisinde kırsalımız başta olmak üzere diğer tüm alanlarda nitelikli ve önemli yatırımlara imza atmaya devam edeceğiz. İlimiz için planlanan projelerin belirlenmesinde, takibinde ve uygulanmasında büyük bir başarı gösteren ve milletimizin iradesini yansıtan İl Genel Meclisimiz ile birlikte onlarla birlik ve beraberlik içerisinde hızlı ve etkin çalışmalar yapmaya hep birlikte devam edeceğiz. Sivas'ın geleceği için mesai yapan, geniş coğrafyamızın her bucağına, her köşesine hizmet gitmesi için canla başla çalışan İl Özel İdaremizi, onun yöneticilerini, İl Genel Meclis Başkanımızı ve İl Genel Meclis üyelerimizi bu vesileyle tebrik ediyorum. Hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Bu hizmetlerin yapılmasında ve idaremize örnek ödenek sağlanması noktasında desteklerini esirgemeyen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Milletvekillerimize, yine yeni seçilen milletvekillerimize, birlik ve beraberlik içinde aldığımız kararlardan dolayı Meclis Başkanımıza ve siz değerli meclis üyelerine, yine Sivas Belediyemiz, Belediye Başkanımıza ve belediye meclis üyeleriyle tüm başkan yardımcılarımıza, idaremiz çalışanlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama burada son verirken yeni tesisin ve araçlarımızın güzel hizmetlerde kullanılmasını diliyor. Tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sizleri bir kez daha, bir kez daha sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Valimizi bırakmıyoruz efendim. Yeni iş makinelerimizin anahtar teslim törenine. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sayın Valimize de, Sayın Genel Sekreterimize de. Anahtarını teslim etmek üzere Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Turan Topgül Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Evet, Şarkışla aracımızı Şarkışla İlçe Kaymakamı Sayın Gökhan Dolaş Beyefendi'ye Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Turan Topgül Beyefendi takdim ediyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Yine anahtarını teslim almak üzere Suşehri İlçe Kaymakamı Sayın Ahmet Korkmaz Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Efendim anahtar teslimini yapmak üzere Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Hasan Uğurlu Bey'i sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine aracını teslim almak üzere, anahtarını teslim almak üzere Gürün İlçe Kaymakamı Sayın Halil Yazıcı Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Efendim anahtarını teslim etmek üzere Vali Yardımcımız Sayın Şakir Öner Öztürk Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Yine programımızın sonunda inşallah kaymakamlarımızla birlikte araçlarımızın önünde bir hatıra fotoğrafı da çekileceğiz. Evet, Gürün ilçemizin de anahtarını teslim ettik. Divriği Kaymakamı Sayın Yakup Papaker Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Evet, aracımızın anahtarını teslim etmek üzere İl Genel Meclis Başkanı Sayın Hakan Akkaş Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Divriği ilçemizin yeni aracının anahtarını İl Genel Meclis Başkanı Sayın Hakan Akkaş Beyefendi Sayın Yakup Papaker'e teslim edecek. Çok teşekkür ediyorum efendim sizlere yine. Son olarak Hafik ilçemizin anahtar teslimi olacak. Efendim kaymakamlığımıza da bir vekaleten Özel İdare Müdürümüz Sayın Ahmet Ece Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Yine anahtarımızı da efendim İl Genel Meclisi Genel Sekreterimiz Sayın Kadir Algın Beyefendi takdim edecekler. Efendim sizleri de bırakmıyoruz. Sayın Valim ve değerli protokolümüzü sahneye davet ediyoruz. Teknik Hizmetler Yerleşkesi açılış törenimiz için.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Yapmış olduğumuz hizmetlerimizi, şu anda açılışını yapmış olduğumuz yerleşkemizi ve bu yerleşkemizden sonra hizmet edecek, hizmete alınan araçlarımızı her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Bunların güzel hizmetlere imza atması nasip eyle ya Rabbi. Sultan şehrimiz Sivas'ımıza hayırlı hizmetlere imza atması nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kazasız belasız her anında bu hizmetleri yapan ve bugün burada olmamıza vesile olan bütün kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Sivas'ımıza hizmet eden bütün devlet büyüklerimize muvaffakiyetler ihsan eyle. Ve bundan sonra yapılacak bütün hizmetlerinde güzellikleri kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, bu hizmetlerin gerçekleştirilmesinde emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlarımızı ve tüm yöneticilerimizi, herkesi tekrar herkese çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillah.
Evet, bu arada efendim hemen araçlarımızın yanında kurbanımız da kesildi. Allah kazasız belasız güzel hayırlı işler nasip etsin. Sayın Valim, yerleşke geziminden önce isterseniz araçlarımızın önünde de bir fotoğraf çekimimiz ardından. Efendim, üniformalı işçilerimizi de sahneye davet ediyoruz.